Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye'ye geri dönüyoruz. Şimdi biz Dubai'deyiz, bilmiyorsanız söyleyeyim dedim. Burada birkaç işimiz olmuştu, düğün falan filan. Onları hallettik. Ne yapıyoruz? Memleketimize geri dönüyoruz. Başka ne yapacağız canım? Aa, uçağın kalkmasına yaklaşık 2 saat civarı kaldı ama biz erkenden çıkacağız. Başlamadan da önce kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. O zaman yolculuğumuz başlasın. Evet arkadaşlar, biz gereken tüm işlemleri yaptık. Ama çekmemize izin vermediler. O yüzden çekemedim. Kusura da bakmayın. Aslında şöyle bir şey var. Biz Dubai'den ayrılmayı hiç istemiyorduk. Lakin çocukların okulunun açılmasına çok az kaldı ve hiçbir şeyi yetiştiremeyecektik. Çocuklar, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Anne, ben olsam Dubai'de kalırdım. Neden? Ya anne, bilmiyorum. Dubai daha güzel bence. Ama biz gene Türkiye'de okuyacağız. Hı hı. Bora sen? Ya anne, gerçekten ben okuldan nefret ediyorum ya. Ne? Nefret. Neyden? Okuldan nefret ediyorum. Gerçekten çok iğrenç bir yer. Öyle mi? Hı hı, öyle.
Hoş geldiniz. Buyurun koltuklarınıza oturun.
Bize en rahat koltukları aldım. Sağ ol Leo'cum. Çocuklar, siz de korkmayın. Biz sizin yakınınızdayız. Oturun buraya, olur mu? Olur babacığım. Babam, ben zaten kardeşimi koyuyorum. Aferin oğluma. Hadi bakalım. Tamam baba. Bir şey olduğunda çağırın bizi, olur mu? Tamam. Hı. Ay çok yoruldum. Ben de ya. Baba, baba yardım et. Baba ne oluyor? Sakın korkmayın, korkmayın, korkmayın. Aa, aa, aa.
Ah. Ah. Bu çok kötü bir kazaydı. Özellikle uçağın sesi çok korkutucuydu. Şükürler olsun ki kurtulabildim. Ama Sidra ve çocuklar, onlar neredeler? <laughs> Allah'ım sen yardım et. Ben bu ıssız adada onları nasıl bulacağım? Çocuklar, Dora, Bora, Dora, Sidra, neredesiniz? Beni duyabiliyor musunuz? Sidra, Bora, Dora, beni duyabiliyor musunuz? Neredesiniz? Hemen onları bulmalıyım. <laughs> Ben aramaktan ve yürümekten çok yoruldum. Allah bilir neredesinizdir şimdi. Sidra, Sidra. Sidra, Sidra, Sidra. Ne yapıyorsun sen burada ya? Yaşıyor musun? Bayılmış mı ki belli değil. Sidra yaşıyor musun? Uyan, uyan. Leo, ben neredeyim? Neredeyim ben Leo? Neredeyim ben? Neredeyim ben Leo? Ne oldu bana? Bana ne oldu? Ne oldu bana? Burada bayılmıştın, bilmiyorum. İyi misin? İyi misin? Bir şeyin mi var? Ne oldu? İyi misin? Bilmiyorum. Çok kötüyüm. Anlatamam, çok kötüyüm. O derecede çok kötüyüm. Çok ama çok kötüyüm. Çok yorgunum. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım ağrıyor bir de. Midem de bulanıyor. Leo, ben hiç iyi değilim Leo. Leo yardım et. Leo. Ben çok korktum. Ben çok korktum. Ben çok korkuyorum. Korkma, korkma, sakın korkma. Bak yanındayım, yanındayım. Yaşayabildiğime hala inanamıyorum. Yaşayabildiğime inanamıyorum. Yaşıyorsun, yaşıyorsun. İyi ki varsın Leo. İyi ki sen de yaşıyorsun. Sen olmasan ben ne yapardım hiç bilmiyorum. Ben de yaşıyorum. Ben de yaşıyorum. Merak etme beni. İyi misin Leo sen? İyi misin? İyiyim bir tanem, iyiyim. <laughs> Leo, ne oldu? Ne oldu güzelim, ne oldu? Leo, çocuklar. Çocuklarım yok. Neredeler? Leo. Sakin ol, sakin ol. Leo, çocuklar nerede? Çocuklar nerede? Benim çocuklarım nerede? Leo, arayalım, bulalım çocuklarımı. Tamam, tamam, şimdi birlikte arayacağız çocuklarımızı.
<laughs> Çocuklarım korkma. <laughs> Annemle babam neredeler acaba ya? Evet, halen gelmediler. Ben çok yorgunum biliyor musun? Ben de çok yorgunum. Ama annemle babam yok. Onları aramaya gidelim. Az sonra akşam olacak. Burası kapkaranlık olacak. <laughs> Ben çok korkuyorum. Evet, hemen aramaya gidelim. Ya bulamazsak? Aa, ne lafmış öyle ya? Bulacağız tabii, bulacağız. Tamam gel arayalım. Gel gel. Burası güvenilir bir yer. Bence de. Kalacağımız bir yeri bulduk ama çocukları bulamadık. Bulacağız. Aynen bulacağız. Anne baba neredesiniz ya? Aa, anne yani saklambaç mı oynuyoruz sanki? Çocuklar? Anne! Anne sen ne yapıyorsun burada? Sizi arıyorum çocuklar. Neredeydiniz siz? Biz de seni arıyorduk annem. Annem, annem. Annem, annem. İyi misiniz? İyiyiz, iyiyiz anneciğim. Sen iyi misin? Ben de iyiyim. Baba. Efendim çocuklar. İyi misin baba, yaşıyor musun? Yaşıyorum çocuklar. Anne biz niye buraya geldik? Burası da ne böyle yani anneciğim? Çocuklar tam olarak bilmiyorum ama sanırım burası ıssız bir ada. Ne? Issız mı? Aa, hiç mi işi yok yani? Zavallı. Kızım işsiz değil, ıssız. Ha, tamam. Neymiş bu? Kızım burada hiçbir şey yok. Nasıl yani babacığım? Allah sana da şimdi anlatmak uzun sürer. Neyse çocuklar biz kalacak bir yer bulalım. Heh. Alın şunu size sereyim ben. Uyuyun olur mu çocuklar? Emin misin Leo? Eminim ya, ne olacak? Ben sizin başınıza nöbet tutar beklerim. Tamam iyi peki. Kim benim kucağımda yatmak ister? Ben. Tamam oğluşum gel. Ben kendim yatayım. İyi geceler. Çocuklar, çocuklar, Sidra uyanın. Günaydın. Günaydın. Günaydın baba. Güno. Günaydın çocuklar. Acıktınız mı? Evet, hem de çok. Ben de acıktım. Ben bu ıssız adada yemek bulmaya gidiyorum. Leo, bence sen tek gitme, ben de geleyim. Hayır be. Sen çocukların yanında dur. Ha, ama merak etme.
Ha, tamam. Çocuklar oturun oturduğunuz yerden, yerinizden de kıpıldamayın, olur mu? Tamam baba be. Ben gidiyorum. Kendine dikkat et. Tamam. Çocuklar, çocuklar, bakın ne buldum. Ney? Ney? Ne buldun? Ne buldun? O elindeki ne öyle? Kahvaltımız Hindistan cevizi. Ben temizledim bunu. İlk önce suyunu için, sonra içerisindeki beyaz yeri yiyin. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederiz. Teşekkürler baba. Tadı güzel mi peki? Tadı çok güzel çocuklar. Hem bunu yediğinizde sanki su içmiş gibi oluyorsunuz. Gerçekten mi? Evet. Tamam, yiyeceğim bunu. Tadı çok güzeldi değil mi çocuklar? Evet, ben çok beğendim. Ne oldu Sidra? Neyi düşünüyorsun? Ya ben akşam yemeğini düşünüyordum ya. Akşam yemeğinde ne yapacağız? Sen galiba benim onca yıldır spor yaptığımı unutmuşsun. Ben şimdi sana gidip taze taze balık getirmez miyim? Ya getirirsin de şimdi biz hep böyle mi kalacağız Leo? Nasıl yani? Ya bir çözümü yok mu? Evimize dönelim artık. Ben çok sıkıldım. Döneceğiz, elbette döneceğiz. Bir de ben şu üstümdeki ıslak ve kirli kıyafete tahammül edemiyorum. Ben de ya. Şimdi ben gidip de şu uçaktan düşmüş valizlere bakayım. Belki bize olan bir kıyafet bulurum. <sighs> Git yani bak bence. Tamam, ben gidiyorum. Sonunda be. Bir valiz bulabildim. Umarım işime yarar. Sidra, Sidra, Sidra. Buldum. Leo, efendim. Sence artık yetmedi mi? Ne yetmedi mi? Ya biz uzun zamandır buradayız. Eninde sonunda kirlilikten ve açlıktan öleceğiz. Senin haberin yok galiba. Nasıl yok Sidra? Ya gerçekten çok ama çok yorulduk. Ya bir çare bulup da evimize dönelim artık. Tamam tamam, haklısın. Ben buralarda bir yere bakacağım. Birazcık gecikebilirim. Korkmayın, başka yere de gitmeyin. <sighs> Tamam. Olabildiğince erken gel ama. Neredesin ya sen onca zamandır? Biz çocuklarla çok korktuk. Sizlere şimdi her şeyi anlatacağım. Yürüyordum, yürüyordum, yürüyordum. Bir anda bağırış, çağırış, ağlama sesi duydum. Kimseye fark ettirmeden gözetlemeye başladım. Ve ne göreyim? Kötü birisi birilerini rahatsız ediyor ve elinde bir sopa olarak. Kulübenin arkasına doğru koştum.
Yerde bir sopa vardı. Hemen aldım. Çünkü işime yarayacaktı onları kurtarmak için. Kötü birisinin arkasında durup ona vurdum. Bir vuruşta yere yapıştı. Artık hiçbir şeyi hissedemezdi. Aa, bunlar da kim? Tatlı bir aile gördüm. Baba, anne ve çocuk. Anne ağlıyordu. Çocuğu da bağırıyordu. Baba da onları sakinleştirmeye çalışıyordu. Ben en iyisi sopayı saklayayım, korkmasınlar benden. Sana ne kadar teşekkür etsem az kalır. Çok ama çok teşekkür ederim. Benim hayatımı, eşimin hayatını ve çocuğumun hayatını kurtardın. Sen çok iyi birisisin. Ne istersen iste, onu gerçekleştireceğim. Sadece iste benden. Tamam, ben sana hikayemi söyleyeceğim. Sen de umarım bana yardım edersin. Elbette yardım edeceğim. Ama ilk önce lütfen eşinize güvende olduğunu söyleyin ve ağlamamasını söyleyin. Tamam, tamam. Ağlamayın, ağlamayın, güvendesiniz. Şükürler olsun. Çok teşekkür ederim. Ne demek? Sizlere nasıl yardımcı olabilirim? Ben bu ıssız adadan çıkmak istiyorum. Yardım edebilecek misiniz? Bizim böyle bir telefonumuz var. <gasps> Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Siz de. Sizlere bir hediyem var. Şu sopa kendinizi korumanıza yardımcı olacaktır. Ya çok teşekkür ederiz. <laughs> Hanım hanım. Buyur. Siz akşam yemeği yapmıştınız. Bu oğlana verin de kendi ailesiyle yesin, açtılar şimdi. Hemen hemen. Afiyet olsun şimdiden. Çok sağ olun. Siz bu ıssız adadan çıkmak istiyor musunuz? Hayır. Biz adamızda mutluyuz. Biz burada doğduk ve burada büyüdük. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Ya çok iyi birileri. Hı hı. Babam tam bir kahraman. Babam kahraman kahraman Leo. Çocuklar, efendim, efendim. Biz bir odun bulmaya gidelim. Ne yapacağız odunu? Oğlum, yemeğimizi yapacağız, akşam yemeğimizi. Evet, tamam, gidelim. Şu telefon sende kalsın Sidra. Biz çocuklarla beraber gidiyoruz. Sen sakın korkma burada, tamam mı? Yok, artık korkmuyorum. Tamam, biz gidiyoruz.
Biz geldik. Getirdiniz mi? Evet, getirdik. Aferin çocuklarıma. Çocuklar oradan da böyle bir iki tane taş getirin. Ne yapacaksın taşı anneciğim? Siz bir getirin. İki tane taşı birbirine sürttüğümüzde şey oluyormuş. Ne oluyormuş anne? Ateş çıkıyormuş işte oğlum. Aa, dene anneciğim. Aa, oldu. Oldu lan. Evet, şimdi bunları ısıtacağız. Öyle yiyeceğiz. Anne yemeğimiz oldu mu? Çok az kaldı çocuklar. Aa anne bu ne? Bu ne? Aa ne bu Leo? Bilmiyorum ki. Işıklı sinek mi nedir bu? Anne kovalım. Anne vur gitsin. Hayır çocuklar kalsın, sonuçta bizi aydınlatıyor değil mi? Aa, evet haklısın anne. Ay çok tatlış. Leo, gün gittikçe ben de umudumu kaybetmeye başlıyorum. Yani bu ıssız adaya hangi gemi gelecek ki? Sabret, sabret. Elbette gelecek. Gelecek, ben inanıyorum. Umarım öyle olur. Bir daha denesene o telefonla. Deneyeyim. Oldu. Gemi geldi, gemi geldi. Gemi geldi. Çocuklar gelin. Gelin yüzeceğiz. Gelin. Anne eve mi gidiyoruz? Evet.